Demokratik açılım sürecinde terörün sona erdirilmesi.
Hükümet demokratik açılım dedi, T R T şeş kuruldu, cezaevlerinde görüş günlerinde Kürtçe serbest bırakıldı. Üniversitelerin farklı dil ve lehçelerde enstitü kurmasının yolu açıldı. Ama dağda terör, sokakta çatışma devam etti.
Kardeşliğimizi perçinleyecek bu hedeflere aklı başında ve vicdan sahibi hiç kimsenin karşı çıkacağına da ihtimal vermiyor.
Bunlar kısa vadeli adımlardı. Şimdi sıra orta vadeye geldi. Yeni paketi İçişleri Bakanı Beşir Atalay açtı. İlk adım Türkiye İnsan Hakları Kurumu.
İnsan hakları alanındaki çalışmalarıyla bilinen kişilerden oluşacak olan kurul, her türlü hak ihlali iddialarını inceleyerek sonuçlandıracaktır.
Etnik kökeni, cinsiyeti, dili, dini, siyasi görüşü farklı diye ayrımcılık uygulanan vatandaşın artık çalacak bir kapısı olacak. Ayrımcılıkla Mücadele ve Eşitlik Kurulu.
İdari para cezası verme yetkisi olacak. Kurulun kararları mahkemeler tarafından bilirkişi raporu olarak da kabul edilecektir.
Üçüncü adımsa Bağımsız Kolluk Gözetim Komisyonu. Güvenlik güçlerinin yaptığı ihlalleri şikayet üzerine denetleyecek ve polislerden oluşmayacak bir komisyon.
Bağımsız bir mekanizma. Bu konuda izleyici olacak. Hem vatandaş için bir güvence, hem güvenlik personelimiz için de bir güvence olacaktır.
İşkenceye karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin isteğe bağlı protokolü de kabul edilecek. Yani Türkiye uluslararası denetime açık hale gelecek. Hem de kendi isteğiyle. Merak edilen bir başka konu daha vardı. Taş atan çocuklar yasa tasarısı. Bakan Atalay sorulmadan söyledi. Tasarı beklemede. Tasarı mecliste görüşülmeyi beklerken çocuklar sokakta taş atmaya devam etti.
Kitleleri galeyana getirme çabası anlaşılır bir durum değildir.
Bakan Atalay üstü kapalı sözlerle Barış ve Demokrasi Partisi'ni uyardı.
Başka yerlere havale edilirse o zaman tabii diyaloglar azalıyor.
Bakan Atalay hükümete yönelen polis devleti kuruyorlar, sivil darbe yapıyorlar eleştirilerine de demokratik açılım üzerinden yanıt verdi.
Bu gelişmelerden sonra Türkiye'de kimse diktatörlük falan kuramaz.
Demokratik açılımda gelinen son nokta bu. Peki terörle mücadelede durum ne?
Terörün sona erdirilmesi için gereken ne varsa onu yapıyoruz. En ileri adımları atıyoruz ve bu ince ince dokunarak devam ediyor.